Merhaba arkadaşlar. Logaritmada hesap makinesinde nasıl işlem yapacağı konusunda sorularınız var. Onunla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, soruları çözerken hatırlarsanız işte logaritma on üçü almıştık. Bunun nasıl alınacağını sormuş arkadaşımız. Şurada bir hesap makinesi görseli var. Burada dikkat ederseniz logaritma ve üzerinde on üzeri x yazıyor. Sarı bir şekilde. Logaritma ve üstünde on üzeri x yazıyor. Şunun rengi farklıdır. Bunun seçimi neyle yapılıyor? Shift tuşuyla yapılıyor. Bunu seçmek için Shift tuşunu seçiyorsunuz. Öncelikli olarak logaritmayı almak için log tuşuna basıp, yani şurada gördüğümüz birinci adım bu. İkinci adım ise şu gördüğümüz sayı sekmesinden, rakamlar sekmesinden on üçü yazmak. Üçüncü adım ise eşittir tuşu. Bunun sonucu olarak logaritma on üçü size verecektir. Ee, örnek olarak bilgisayarın hesap makinesinde göstereyim ben size. Ee, on üç logaritmasını alıyoruz. Yaklaşık olarak pekala on üç logaritması bir virgül yüz on üç. Bunu aldıktan sonra tersini almak istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Yani şu ifadenin logaritmik karşılığını bulmak için yapacağımız işlem şurada. Birinci adım Shift'e basmak. İkinci adım logaritmanın olduğu tuşa basmak. Üçüncü adım ise bu belirlediğimiz rakamlar kısmından bir virgül yüz on üçü yazmak. Bu da bizim üçüncü adımımız. Yani Shift tuşuna basıyorum. Sonra logaritma tuşuna basıyorum. Ve buradaki çıkan sayıyı yazıyoruz. Daha sonra yapacağım dördüncü adım nedir? Eşittir tuşuna basmak.
Evet, şurada ne yapmıştık? Logaritmaya basmıştık. Shift, özür dilerim, logaritma on üçü bulmuştuk. Şimdi tersini bulalım. Tersi on üzeri x'tir. Bakın gördüğünüz gibi on üç çıkıyor. Ee, Şurada da zaten tersini alırken yaptığımız işlem nedir? Tekrar gösteriyorum. Bu on üzeri x'tir. Yani logaritmanın tersi bu şekilde alıyor. Örnekleri tekrar inceleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.